Burada ders görüyorum, kütüphaneye kalıyorum, ders çalışıyorum. Özel eğitim kurumları çok pahalı olduğu için buna durumum yetmediği için burayı tercih ettim. Öneri üzerine geldim ve buradan da çok avantaj gördüm. Gerçekten işime yarayan bir kurum. Hem ders açısından hem kütüphane açısından. Gerekse evde çalışamıyorum, geliyorum buraya. Burada destek amaçlı öğretmenler yardımcı oluyor. Sorularımızı çözüyoruz. Arkadaşlar arasında da çözemediğimiz soruları beraber çözüyoruz. Yani çok büyük bir desteği var.
Hani ev halkımız biraz kalabalık olduğu için, evde daha düzenli ders çalışamadığımız için hani buraya gelmeyi tavsiye hani düşündük ve buraya geldik ve gayet de memnunuz. Ders açısından, öğretmen açısından gayet iyi ve başarılı. Mesela ders konusundan hani üstümüze biraz daha ağırlık durarak, motive vererek, tavsiye vererek üstümüze duruyorlar.
Hem ders konusunda olsun, burada öğretmenler falan olduğunu duydum. Bir de sosyal aktiviteler falan var. Boşta zamanlarımızı değerlendirmek için. Yani burasını ideal bir yer buldum. Kitap okumalar olsun. Ondan sonra hani sosyal aktiviteler, kitap okumalar gibi şeyler burada olduğundan buraya gelmeyi tercih ettim. Hani kitap okumaya başladım. Ondan sonra ders çalışmaya da aktif bir şekilde başladım.